Bundan sonra işten ben alacağım seni.
Soner Bey. Boşuna gelmişsiniz. Bundan böyle Hicran'ın bu evde yatılı kalacak. Eve gelmeyecek yani. Siz çıkabilirsiniz.
Herif çubuğun karşıma dikilip bana ayar verecek. Ben de burada elim kolum bağlı oturacağım. Öyle mi? Hayır Hicran. Hayır. Benden öyle kolay kurtulamayacaksın.
Aliye Hanım, iyi akşamlar. Yeliz odasında mı?
Evet oğlum, çağırayım mı?
Ha, yok, ben hallederim. Şey, sizden ricam. Konaktaki herkesi salona çağırır mısınız? Ben de Yeliz'i alıp geliyorum.
Tabii. Tabii.
Ya bu Soner denen serseriyi konağa almakta hata mı ettim ben? Ya Emre'ye bir zarar verirse bu adam? Allah'ım ya. Gel.
Müsait miydin?
Evet. Bunu sormana gerek yok ki hayatım. Sen benim nişanlımsın.
Salona gelebilir misin? Konuşmak istediğim önemli bir konu var da.
Tabii, tabii gelirim. Ama bir sorun yoktur umarım. Konu ne?
Aşağıda hep beraber konuşsak daha iyi olur. Bekliyorum.
Konuşsak mı dedin? Ah, sakın. Sakın Hicran konakta kalacak deme bana. Sakın Emre.
Sizi buraya çok önemli bir şey söylemek için çağırdım. Herkesin bilmesini istiyorum. Biliyorsunuz ki son zamanlarda Hicran Hanım'ın eski eşi konağa gelip duruyor. Hatta geçmişte bazılarımız ona yardım da etti. Bu durumun son bulmasını istiyorum. Bundan sonra kimse Soner Bey'le muhatap olmayacak. Anlaşıldı mı?
Onu Hicran Hanım'a söylemen gerekmiyor mu Emre'cim? O adam bu konağa girip çıkıyorsa Hicran Hanım yüzünden.
Geliş sebebi değil. Yarattığı sonuç benim için önemli.
Emreciğim, adam yuvasını kurtarmaya çalışıyor. Bunun nesi yanlış?
Hicran Hanım'ın bunu istemediğini söylemesi benim için yeterli. Adamın tekinsiz biri olduğu gün gibi ortada. Her ne sebeple olursa olsun. Meleğin zarar görme ihtimalini ben göze alamam.
Soner Bey'in niyeti...
Yeliz, bu konuyu tartışmaya açma niyetinde değilim. Bundan sonra o adam konağa alınmayacak. Anlaşıldı mı? İyi, anlaşıldıysa herkes işinin başına dönebilir.
Emre. Emre. Hicran Hanım'ın hayatına karışmamız ne kadar doğru sence? Sonuçta bu onun özel hayatı.
Özel hayatı olduğu için konağa yansımamasını istiyorum zaten.
Ama bence biz onun mutlu olması için çabalamalıyız. Bırakalım yeniden barışsın eski kocasıyla. Düzenini kursun. Böylece Meleğe daha iyi konsantre olur. Ya kafası karışıkken Meleğe nasıl bir yarar sağlayabilir ki bu kadın? Bence biz Soner'le barışması için çabalamalıyız. Melek için.
Ben bir Meleğe bakacağım.